Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Benim Borsa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber GRAİNTÜRK Tarım'ın e, halka arz serisinin altıncı tavan serisini inceleyeceğiz. Öğle arasındayız şu anda. Bu süreçte GRAİNTÜRK'teki derinlik analizi ve aracı kurum dağılımına bakacağız. E, ister, gönül isterdi ki Europower'ın da tavan serisini inceleyelim. Fakat biliyorsunuz ki Europower dün tavan bozmuştu ve hani halen de tavana geçmedi ekstra, hani tekrar da tavan olma durumu yok şu anda. Zaten görüyorsunuz ki şu an halen tavanda değil arkadaşlar. Şimdi e, Borsa İstanbul üzerinden e, analizlerimizi yaptığımızda şu anda dört bin beş yüz seviyesinde bir e, artıda yüzde bir nokta otuz beş oranında bir değer kazanmış bugün. Fakat halen e, istediğimiz seviyede değil. Bundan dolayı şu anda e, yatırım yapmak veya herhangi bir yatırımda bulunmak biraz e, şu süreçte zor maalesef. Bundan dolayı sadece biz halka arz serilerini biraz inceleyeceğiz. Şu anda incelediğimizde bazı hisseleri Astor yüzde altı nokta elli iki oranında bir değer kazandığını görüyoruz. Fiyatımız kırk üç lira yetmiş sekiz kuruş. Akfen yine aynı şekilde biraz değer kazandı. yüzde bir nokta elli iki, on bir lira otuz beş kuruş seviyesinde şu anda. Alfas bugün sıfır nokta yetmiş altı değerinde bir kazanç sağladığını görüyoruz. üç yüz on dokuz lira kırk kuruş seviyesinde. Koza Polyester bugün biraz artıya çıktı fakat daha sonra tekrar e, eksiye çıktı. Şu an sıfır nokta kırk dört oranında bir değer kaybı var. C V K Maden yüzde bir nokta doksan beş oranında bir kazanç sağlamış görüyoruz. Diğer hisselerde ise şu anda e, ufak bir e, yükselme mevcut ama o kadar yüksek bir e, kazanç değil. S D T Havacılık'ta bugün yüksek bir kazanç görüyoruz. yüzde yedi nokta on oranında bir değer kazandığını görüyoruz. Fiyatımız seksen sekiz lira yirmi kuruş e, bandında. Bugün Tüpraş e, yani aynı bantta sürekli sıfır nokta elli sıfır nokta yetmiş oranında bir değer kaybettiğini görüyoruz. Fiyatımız ise altmış sekiz lira elli kuruş bandında. Ereğli bugün herhangi bir şekilde bir değer kazandığını görmedik. Şu anda tekrar bir eksi ve artıya çıktığını görüyoruz. sıfır nokta sıfır altı oranında bir değer kaybettiğini görüyoruz ara ara. Şişecam şu anda yüzde bir nokta elli beş oranında bir değer kazancı mevcut. Aynı şekilde Türk Hava Yolları sıfır nokta otuz bir değerinde bir kayıp var. yüz yirmi sekiz lira yetmiş kuruş bandında. Önkosem'de bugün e, hani zaten hissedeki e, az olmasından dolayı sürekli tahta oynayıp duruyor. E, bugün yüzde sekiz nokta yirmi bir oranında bir değer kazandığını görüyoruz. altmış dört lira altmış kuruş bandında. Şunun bir derinlik analizini yapmak istersek şu anda alışta bin üç yüz elli bir adet lot olduğunu görüyoruz. altmış üç lira doksan beş seviyesinde. Şu anda satışta ise altmış beş nokta otuz sekiz oranında on bir, on bir bin adet bir lot satışı görüyoruz arkadaşlar. E, detaya baktığımızda dört yüz altmış altı bin e, lotun satıldığını aldığını görüyoruz. Aracı kurum dağılımına baktığımızda burada Deniz, Vakıf, Garanti'nin alan tarafta olduğunu, satan tarafta ise şu anda Ziraat, A bir Kapital, Tacirler, Info'nun e, satan kısmında mevcut olduğunu görüyoruz arkadaşlar. E, Önkösem hissesi gerçekten ciddi anlamda sürekli e, hani bir o köşeden bir o köşeye taşınabilecek, yani fiyatı sürekli değişken halde olan bir hissemiz. E, bundan dolayı e, sürekli bazen değer kaybediyor, bazen değer kazandığını görüyoruz. Europower'a bakalım arkadaşlar. Europower'daki derinlik analizine baktığımızda yüz otuz sekiz bin şu anda alış var. yetmiş sekiz lira yetmiş beş, yetmiş sekiz lira seksen kuruş bandında. Şu anda yetmiş iki bin adette yetmiş dokuz lira otuz kuruş seviyesinde bir satışın olduğunu görüyoruz. Şu anda detayda işlem adeti olarak da hemen gelecek arkadaşlar. Şu anda bir miktar donma mevcut. Evet arkadaşlar, şu an bir programdan dolayı kaynaklanan bir donma mevcut olduğunu görüyoruz. Sizlere de biraz geç geliyor grafik ve Heh, geldi şimdi arkadaşlar. Şu anda bugün yirmi iki bin lotun satıldığını, el değiştirdiğini görüyoruz arkadaşlar. Aracı kurum dağılımına baktığımızda Europower'da, kusura bakmayın arkadaşlar, şu anda biraz donmalar mevcut. Programsal bir kaynaklanan nedenlerden dolayı. Bir dakika arkadaşlar, tekrar bir deneyelim. Aracı kurum dağılımına bakalım. Evet, geldi şimdi arkadaşlar. Aracı kurum dağılımında alan tarafta İş, Garanti, Osmanlı, Deniz görüyoruz. Burada da İş Bankası dünkü gibi ciddi anlamda lotları elinde tutmaya devam ediyor. Alan tarafta yer alıyor. Satan tarafta Yapı Kredi, Info, Bank of America, Integral'in satan tarafta yer aldığını görüyoruz. Ee, aynı şekilde GRAİNTÜRK'ün halka arz serisine baktığımızda bugün bir milyon üç yüz altmış altı bin adet lotun satıldığını görüyoruz. Bugün derinlikte dokuz bin lotun kaldığını görüyoruz. E, tavanda dokuz bin lot var şu anda. Sabah e, on dört binlere yakın bir lot vardı. Bir miktar lotun geri çekildiğini görüyoruz. Şu anda dokuz bin üç yüz on beş bin lotun şu anda tavanda beklediğini görüyoruz. Şu anda ciddi anlamda bir satış baskısı yok halen. E, fakat e, tavandaki lot miktarı e, gün gün erimekte arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Aracı kurum dağılımına baktığımızda alan tarafta Tacirler üç yüz seksen iki bin lot, Alnus iki yüz yirmi bir bin lot, Piramit yüz altmış bin lot, A Kapital'de yüz elli dört bin lotun e, aldığını e, görüyoruz. Satan tarafta şu anda aracı kurum olarak e, daha önceden bireysel yatırımcı olan Ziraat üç yüz kırk bir bin lot, Vakıf iki yüz kırk bir bin lot ve e, Garanti'nin iki yüz on dokuz bin lot sattığını görüyoruz ilk üç hissede.
E, işlemler bu şekilde arkadaşlar. Şu anda e, dediğim gibi hem e, GRAİNTÜRK'te hem de Europower'daki derinlik analizini yaptık. Sizlerden ricam e, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Bu zorlu süreçte bizlere desteklerinizi esirgemediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Akşam kapanışında da görüşmek üzere. Esenlikle kalın.